Şanlıurfa'da iş var ama geçim zor. İşçiler alın teri döküyor, peki karşılığını alabiliyor mu? Asgari ücret yeterli mi yoksa ay sonunu getirmek bir mucize mi? İşveren adil maaş veriyor mu yoksa emekler hala ucuz mu sayılıyor? Mikrofonlarımızı Şanlıurfa'ya uzattık. Geçim derdi yaşayan vatandaşlar ne diyor? Gelin hep beraber dinleyelim. Sizce işverenler çalışanına hak ettiği maaşı veriyor mu?
Vermiyor. Vermiyor kızım. 14 bin, 16 bin lira maaş alan arkadaşlar var, duyuyorum. Ama o da çok az. Onların çalıştığı işe göre o para az. 15, 16, 18 az. En az 30 olması lazım. Bir aile geçirmek için. Zaten kira hani Kırşehir ufak bir yer ama kira 15 ile 13-15 arası. Adam aldığı 16 bin lira. Nasıl geçinecek?
Şimdi bu dükkandan dükkana değişen bir şey. Zaten dükkan aralıklarına baktığın zaman yaş aralıkları değişiyor. 15, 14, 13 yaşında çalışanlar var. Dükkan dediğim gibi dükkandan dükkana değişiyor. Biz kendi hakkımızı alıyoruz ama aldığımız maaş yetmiyor zaten. Dediğim gibi bu yaş aralığına da değişiyor. Küçük yaş bizden daha az maaş alıyor. Büyük yaş daha fazla alıyor ama ekonominin durumu belli olduğu için her alınan maaş da yetmiyor.
Yani sanmıyorum çünkü yetersiz, her şey pahalılık bu kadar had safhada olunca geçinemiyor insanlar. Zor şartlarda geçiniyorlar. Çok zor.
Maalesef veremiyorlar. Ben şahsen sigortalı değilim de iş çalışmıyorum da ama ben duyduğuma gördüğüme kadar veremiyorlar.
Peki ay sonunda elinizde borç mu kalıyor yoksa bir birikim mi kalıyor?
Herkese borç kalıyor. Birikim kimseden şu anda kalmıyor çünkü. Bildiğiniz gibi durumlar zor yani.
Sizce Şanlıurfa'da işverenler çalışanlara hak ettiği maaşı veriyor mu?
Hayır, veremiyorlar. Veremiyorlar, maaşsız geçinemiyoruz.
Peki aldığınız maaşla ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Hayır, onu da getiremiyoruz. Sadece bir kredi kartla geçinebiliyoruz. O karttan o karta aktarıyoruz.
Ben şu anda kendim Şanlıurfa'da yaşamıyorum ama böyle duruma baktığım zaman bence aldıkları maaş, yani hak ettikleri maaşı alamıyorlar. Ben kendim yurt dışında kalıyorum ama oradaki iş, ben kendim işverenim. Oradaki insanlar aldığım maaşından çok rahat güzel geçinebiliyorlar. Ama burada geçindiklerini sanmıyorum.
Aldığınız maaşla ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Yani evet, çünkü eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Belki tek maaş olsaydık yetmeyebilirdi ama iki kişi çalıştığımız için yetiyor yani.